Yola çıkacaksanız arkadaşsız olmaz. Yola girip de bir hedefiniz varsa arkadaşınız olacak. Neden? Çünkü sizi ters yüz ederler. Beraberce geçiyoruz. Bir şirketiniz var. Şirkette beraberce o şirketi. Bu benim şirketim. Bu benim bürom. Bu benim yerim değil. Bizim yerimiz. Belki de en deruni ilişkimiz fiziksel gibi gözükür ama esas zihinsel olarak Allah'ı e, zikrimiz en üst mertebe, işte secde anında ve rükû anında. En yakın olduğumuz an. Müslüman hedefsiz olamaz. Yani her insan doğduğu günden itibaren birinci hedefi iyi bir insan, düzgün bir insan ki yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de belki özetlemiş. Ben e, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hmm. Hedef bu esasında.
Merhaba sevgili dostlar, Zihinsel Seyahat programı ile sizlerle birlikteyiz ve haberler nokta com'un İstanbul stüdyolarındayız. Her cuma sizlerle birlikte olacağımızı ifade etmiştik. Yine değerli hocamız İhsan Açık Beyefendi ile birlikteyiz. Bugün aslında sizlerle bir önceki programımızın sonunda da aslında bir yönü itibariyle işaret ettiğimiz yol kavramı üzerinde durma gayretinde olacağız. O halde gelin hadi hep beraber sizlerle yola çıkalım. Lakin bu yola çıkmadan evvel insanda gerekli olan, düşünce noktasında gerekli olan bazı ifadeler var muhakkak. Bu ifadeler kişiye kendisini daha güzel bir şekilde ifade etmesini ya da kendini bilme noktasında çok önemli bir donanıma erişip Rabbini, kendini yaratanı bilmesi noktasında da çok önemli bir yola çıkabileceği ümidini taşıyan manalar olacak. Bu noktada aslında bu yola çıkabilmek için gerekli olan hususiyetlerden bir tanesi elbette merak etmek. Merak etmek, ihtiyaç duymak, ihtiyaç hissedileni tanımlayabilmek, kendi bulunduğu noktayı nerede olduğunu, nereden geldiğini ve nereye gideceğini ifade edebilmek açısından hakikaten çok güzel ve çok etkili unsurlar olduğunu düşünüyorum. Elbette bizimki birazcık lafzi noktada kalıyor. Bu işin derununa inmek için bir bilenle konuşmak lazım muhakkak. Yine İhsan Hocam'la birlikteyiz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Süper elhamdülillah.
Bir hafta aradan sonra.
Süper elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyi maşallah. Elhamdülillah. Biz de iyiyiz hocam. Teşekkür ederiz.
Cuma'nın bereketi olsun inşallah.
Amin inşallah. Bereket olsun. Efendim hakikaten şimdi bu girişte ifade ettiğim şeyler bazı hususlar noktasında kendi kafa karışıklığımızı ortadan yok edebilmek, kaldırabilmek için de yola ihtiyacımızın olduğunu aslında ortaya koyuyor. Ben merak ediyorum aslında yol nedir? Yolu nasıl tanımlar bir mümin? Ve bu kafa karışıklığına sebebiyet veren diğer unsurlar ya da masiva diye ifade edilen hususiyetler ne ki sırat-ı müstakimi çok belirgin bir şekilde ortaya çıkarır? Yolu dinleyelim isterim hocam.
Ee, çok önemli bir nokta. E, fakat e, geleneğimizde, bizim örfümüzde e, şöyle bir ifade var. Esasında oradan da başlamak da lazım. E, önce refik, Ba'del tarik.
Tarik.
Yani sonra yol.
Oh.
Önce arkadaş, sonra yol.
Evet.
Bu e, hayat içerisinde baktığınız zaman e, işte bir iş hayatına girersiniz, bir yolculuğa gireceksiniz. O iş hayatındaki arkadaşlarınız önemlidir.
Hı hı.
Arkadaşlarınız iyi değilse yol da e, iyi olmuyor. E, isterseniz hem böyle e, daha böyle e, günümüze uyarlama anlamında e, bir fıkra gibi bir şey anlatabilir miyim?
Lütfen tabii, tabii hocam.
E, şimdi kaplumbağaya sormuşlar.
Evet.
E, ben Urfa müftüsü olduğum için Urfa'dan örnek verelim.
Evet.
Şimdi demişler ki e, ey kaplumbağa, e, Urfa'dan Antep'e ne kadar zamanda yürürsün?
Evet.
O da demiş ki işte hesaplamam lazım. Hesabını, kitabını yapıyor işte yollar, bayırlar, çamurlar, efendim e, şurada engeller, şurada kayalıklar falan derken diyor ki bir ayda ben Antep'e varırım. Diyorlar ki bir ayda bizden.
Evet.
Sana iki ay veriyoruz. Urfa'dan Antep'e iki ay içerisinde yürürsen seni yılın kaplumbağası ilan edeceğiz. Hani ödül vereceğiz. <laughs> Ödülsüz bir yol olmaz.
Çok güzel. Yani
Bakarsınız her yolun da bir ödül olması lazım.
bu, bu, bu noktada enteresan yani.
İnsanın, e, insanın yolculuğunun, yolculuğun da ödülü cennet. Yani bu, biz bu yolun e, meşakkatine de bundan katlanıyoruz.
Ondan mı katlanıyoruz? Burayı biraz açalım mı hocam?
Tabii tabii.
Yani e, şimdi hani onlar benim...
Tabii. Öyle, öyle olmasa Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de e, yer yer cennetle, cenneti e, müjdelemez.
Evet.
Yer yer de e, korku olarak da bize cehennemle ilgili bilgi vermez.
Hı.
E, ama siz o yolculukta öyle bir tat alırsınız ki cennet cehenneme, Ya Rabbi benim için senin rızan önemli dersiniz. Orayı da aşarsınız.
Çok güzel. Evet.
Ama yola yola çıktığınızda her yolcu e, sonundaki e, hedefi belirler. İşte bu kaplumbağa da yılın kaplumbağası olma adına bu yola çıkmış.
Evet.
Çıkıyor ve e, tabii ki heyet Antep'te bekliyor. <clears throat> Bir ay geçiyor, yok. <laughs> Kaplumbağadan eser yok. İkinci ay geçiyor, yine yok. Üçüncü ay geçince kaplumbağa Terkan'a batmış gelmiş. <laughs> e,
Onlar bir ay mühlet vermişlerdi. Bir ay daha daha doğrusu. Evet.
Tabii kaplumbağaya diyorlar ki e, sözünde duramadın.
Hı.
Tamam, yolun belli, şeyin belli, iddian vardı. Çok iddialıydın. Çok hesabını kitabını yaptım diyordun. Niye bir ayda gelemedin? İki, biz de sana artı bir ay daha verdik. Bak artı da verdik. Yine gelemedin. Bak e, bir ay daha sonra, üç ay sonra gelebildin. Kaplumbağa diyor ki hayır diyor. Benim hesabım, kitabım doğru.
Ben buraya bir ay içerisinde gelecektim. Peki neden olmadı? Yolda beni bazıları ters çevirdi.
Ay canım benim. <laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Yolda beni birileri tersine çevirdi. Ve ne zaman ki birisi beni düz çevirene kadar ancak devam ettim. Yani yol kat edemedim. Şimdi hayatın içerisine bakarsanız doğumdan biz ölüme kadar biz de böyle ters yüz edenler olacak.
Hı hı.
Şimdi belgesel e, hep derler ya belgesel izliyoruz falan. Çok belgesel izlediğimiz falan yok da böyle denk gelmiş bir belgeselde görmüştüm ben. Şimdi kaplumbağa e, ters dönmüş.
Hı hı.
Ters dönmüş. E, ve onun yanındaki diğer kaplumbağalar onu e, meyilli bir yere sürüklüyorlar ve e, iteleyerek düzelmeye çalışıyorlar.
Güzel. Aynen.
Ha, buradan da hemen aklıma şey gelmişti. Bu fıkrayı, fıkrayı tabii canlandırdım. Yola çıkacaksanız arkadaşsız olmaz. Arkadaşlarınız olacak.
Eyvallah.
Yani bir seyahatiniz varsa seyahatiniz, bir hicretiniz, bir e, yola girip de bir hedefiniz varsa arkadaşınız olacak. Neden? Çünkü sizi ters yüz ederler. Sizin yardım edenler. Çünkü insanoğlu bu dünyada tek başına bir imtihan geçirmiyor.
Evet.
Beraberce geçiriyoruz. Bir şirketiniz var, şirkette beraberce o şirketi. Bu benim şirketim, bu benim bürom, bu benim yerim değil. Bizim yerimiz.
Evet.
Bizim dünyamız. Dünya bizim. Dünya benim değil.
Peki hocam, o halde izninizle şunu sorayım. Ben böyle aralarda bağışlayın, belki çok usule, erkana uymayacak belki hususlarla alakalı da sorabilirim ama peşinden ondan dolayı özrümü ifade edeyim.
Yok yok. Tam tersine. Katkı ve katılıma razıyız.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Şimdi Hazreti Niyazi Mısri diyor ki <laughs> eyvallah.
Ters çevirmedikten sonra sıkıntı yok. <laughs>
Peki izninizle orayla ilgili bir şey söyleyeyim. Ondan sonra Niyazi Mısri'ye döneyim.
Hmm.
Şems-i Tebrizi Hazretleri'nin bir ifadesi var. Dünyamın altı üstüne geldi diye endişe etme, belki altı üstünden daha hayırlıdır diyor. Şimdi bazı, değil mi?
Bazen de belki duraksamak iyidir.
Yani insan bilemiyor. Belki o yüzden Niyazi Mısri'nin derman arardım derdime, derdim bana derman imiş ifadesi burada yerli yerine oturuyor.
Hmm.
Bu noktada kişiye derdi de refiklik edebilir mi? Yani orada hani fiziken yanınızda bir dostunuz olmayabilir ama hani bizim programımız zihinsel bir seyahat ya, o derdimiz zihnimizle bir ortaklaşa bize bir arkadaşlık, bir refiklik yapabilir mi? Buna biz kendimizi hazırlayabilir miyiz ya da hazırlamamız gerekir mi? Dertle olan yakınlığımız, sizin önceki programda dert edinen seyahat eder demiştiniz. Böyle bir yakınlık kurabilir miyiz burada hocam?
Tabii kişinin en gerçek dostu, onu bırakmayan dostu Allah'tır.
Amin.
Allah'a dost edindiğiniz zaman, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini dost edindiğiniz zaman mutlaka yol bulursunuz. E, sizi ters çevirseler de en azından e, yani engelleseler de e, kendinizi e, yalnız hissetmezsiniz.
Hı hı.
Yalnızlık çok kötü bir şey. Hakikaten çok kötü bir şey. Ama e, e, Rabbi veli kılarsanız, dost kılarsanız o yalnızlık da size e, sıkıntı vermez. Veya daha az sıkıntı verir. Mutlaka dünya, bu dünya acısız olmayacak. Bu dünya gözyaşısız olmayacak. Bu dünya yoksulluk ve yoksunluksuz kalmayacak. Hem yoksul olabileceksiniz bazı şeylerden. Yani bir e, arabası olana göre sizin arabanız yoksa siz yoksulsunuz. Daha iyi arabası olana göre ondan yoksulsunuz. Veya e, hayatımızda belki e, engelli olmayacağız ama bir müddet sonra bir kaza geçeceğiz. Belki elimizi, gözümüzü, uzuvlarımızı kaybedeceğiz. Yoksun kalacağız.
Evet.
Yani şu anda e, bunu böyle okuyabiliyorum. Ama bir müddet sonra ben bunu belki gözlüksüz, yardımsız, o zaman benim gözlük dostum olacak yani.
Okuyamayacağız. Evet.
Gözlüksüz yapamayacağım. Eğer okumak istersem. Ya vazgeçeceksiniz okumaktan, vazgeçeceksiniz. Yani yürümekten vazgeçeceksiniz. Tamam, ben pes ettim. Ama pes etmek insana yakışmıyor. Nefes varsa, nefes varsa ki Allah'la bizim ilişkimiz namazladır. Yani en e, yakın ilişkimiz, belki de en deruni ilişkimiz, fiziksel gibi gözükür ama esas zihinsel olarak Allah'ı e, zikrimiz en üst mertebe, işte secde anında ve rükû anında. En yakın olduğumuz an. Ama bu secdeyi ve rükûyu yapamadığımız anlar olacak.
Hı hı.
E, sıhhatiniz el vermeyecek. O zaman e, bize ulemamızın dediği gibi başınız oynuyorsa başınızda secde edeceksiniz. Bırakmak yok bakınız. Terk etmek yok.
Evet. İma yoluyla.
O yolculuk devam edecek. O birliktelik devam edecek. Ne zamana kadar? Son nefesinize kadar devam edecek. Ondan sonra belki de esas belki seyahat başlayacak. Yani ruh, esas ruh cennette belki gerçek mutmain olma. Çünkü burada e, neyi, neyi elde etseniz, neye varsanız hep eksik göreceksiniz.
Evet.
Ama bu yolculuğun sonundaki o size verilen mükafat ve belki de de devamlı olan hayat, buradaki geçici e, seyahatler, e, gerçek seyahati, gerçek keşfi yakalama olacak. O da cennet olacak inşallah.
Peki hocam, yani şimdi hedef, e, öyle bir hedef koydunuz ki aslında bu e, bugüne kadar bize tarif edilen ya da e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dini mübini İslam'ı irşadi, e, tebliği ve yaşantı olarak ortaya koyduğu andan bugüne kadar ve kıyamete kadar bütün Müslümanların yegane hedefi olacak bir hedef. Yani tamam, biz biliyoruz bu yolculuğun hedefi nihayetinde orası. Eğer ora olmazsa dünya hayatındaki tercihlerimiz bizi öbür tarafa da götürebilir. Bunun korkusunu vesaireyi, endişesini de yaşıyoruz. Şimdi bunu buraya koyduk. Bir de öbür tarafta dediniz ki yegane unsur aslında insanın inancı. Yani iman varsa imkan vardır sözünü hatırlattı bu ifadeleriniz bana. Ben şunu merak ediyorum hocam. Yani şimdi e, seyahatte şöyle bir şey var. İbn Batuta'dan aklıma geldiği için söylüyorum. E, İbn Batuta'nın seyyah oluşuna sebep olan seyahat aslında hac farizasını yerine getirmek için <laughs> garibim.
Hac parası. Evet. Allah'ın huzuruna gidip Ya Rabbi, ben belki de orada şu var ya, Kabe'nin kapısında insan e, dua ettiğinde veya Arafat'ta dua ettiğinde duası makbul oluyor.
<laughs> Evet. Evet.
Hatta haccın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu.
Evet.
Ya Rab, gidiyorsunuz kapıya, varıyorsunuz. Hatta İmam-ı Azam diyor ya, e, öyle bir dua yapın ki e, dualarınız e, sonrasında kabul olsun. Ve ne yapıyor? Açıyor. Diyor, diyor ki Ya Rabbi, bundan sonra yapacağım bütün duaları kabul et.
Evet.
Hani ilk Kabe'yi gördüğünde duası o. Şimdi e, hac yolculuğu da bu, bu, bu için, bunun için yapıyoruz biz.
Evet.
Hac yolculuğu niye o meşakkate katlanıyoruz? E, sıkıntı çekmişiz, günahlar içerisine girmişiz. Ümitlerimiz var, umutlarımız var, isteklerimiz var, arzularımız var. Hem dünya için var hem de ahiret için var. Hacca gidip işte e, o kapıya dayanmak. Kapı neresi? Kabe'nin kapısı. E, efendim yer neresi? Arafat. Yalvarıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Ya Rabbi beni e, affet. Bana şunu ver, bana bunu ver. Beni bundan koru diyorsunuz. İbn-i Battuta da bunun için çıkmış yola.
İşte e, işte enteresan tarafı şu, aynı bizim hani evet yani bir de gidecek gelecek, hadi o gününü hesap ediyorum.
Ve ne demiş? <laughs> yirmi bir yaşına çıkıyor.
Bulunduğu coğrafya Afrika'nın neredeyse batı, e, kuzey batısında bir, belki bir noktada.
üç ay.
üç ay gitti geldi, hadi biz kaplumbağa misali bir üç ayda biz koyalım üzerine altı ay mübarek çıkmış, otuz seneye yakın bir süre sonra geri dönmüş evine.
altı ay olsun. Evet, evet.
Şimdi ben bunu soracağım hocam. Yani buradaki mana aslında nedir? Yani buradan yola çıkarak biz kendi hayatımızda bir örneklik alabilir miyiz? Eğer hicret, yani seyahate çıkarken ki düşüncen neyse, hedefin ne olursa olsun, ya daha doğrusu hedefin net olsun, süreç ne kadar uzun olursa olsun mühim değil mi demek lazım?
Tabii tabii. Esasında bizde belki e, Vahiy ürünü olan bizleriz yani. Biz vahye tabi, tabiiz. Allah ve Resulünün, yani Hazreti Adem'den itibaren tüm peygamberlerin yolu olan İslam'ın yolundayız. Bizde e, hani e, sonuç odaklı çalışma diye bir kavram var ya, bizde o yok. Bizde çalışma var, gayret var, sonuç Allah'a kalmış. Efendim biz, biz de hedefe varma, varmakla ilgili bir arzu var.
Çok güzel bir nokta. Eyvallah.
Ömür yeter mi yetmez bilemeyiz. E şimdi şuradan şu merdiven alt kattan üst kata çıkmakla ilgili bir hedefimiz var. İkinci merdiven sonra, sonra kalp krizi geçip geriye düşebiliriz.
Tabii, her şey mümkün.
Bakınız dört merdiven yukarı bile çıkamayabiliriz.
Evet.
Ama, ama Müslüman hedefsiz olamaz. Yani her insan doğduğu günden itibaren birinci hedefi iyi bir insan, düzgün bir insan ki yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de belki özetlemiş. Ben e, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Hmm.
Hedef bu esasında.
Evet.
E, hangimiz daha güzel ameli işleyeceğiz? Ki bunu e, devamlı olarak e, Mülk suresinde de okuyoruz.
Evet.
E, hangimizin daha güzel amel işleyecek noktasında biz imtihan oluyoruz. Şu daha güzel yapmış, bu daha güzel yapmış. Neyi? E, yaptığı iyiliği. Zaten herkes iyilik yapmak zorundayız.
Evet.
Yani iyilik yapmayacaksak adam kötü seçmiş oluruz. E, kötü tarafa geçmiş oluruz. Ama e, bu iyiliği yaparken de acaba hangimiz daha güzel yapacak noktasında da bizim e, seyahatimizdeki bizi e, noktalarımız belirleyecek. Sonuçta da en hayat bittiği zaman, kıyamette bittiği zaman yaptığı iyilikleri en güzel yapanlar dereceleri farklı olacak. Farklı farklı kategoriler olacak. Bu da e, uzun yolculuğunuz değil, e, yolculuğunuzun uzun olması değil, yolculuğunuzdaki e, niyetleriniz ve gayetlerinizle imtihan olacaksınız.
Hı.
Yani sahabe bir e, hatırlarsanız bir savaşta yine e, karşı taraftan birisi geçiyor, Müslüman oluyor.
Hı hı.
Biraz sonra gidiyor, şehit oluyor.
Evet.
Ameli azdı ama yeri büyüktü.
Evet.
Yani yolculuk bazen çok kısa olabilir.
Bedir Harbi'ydi yanılmıyorsam, evet.
Diğer insan, diğer diğer insan efendim otuz yıl çabalar, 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 çabalar. Yolu uzundur. Ama hedefe varamayabilir. Niyetini bozabilir. Ama bu tarafta adamın niyeti çok nettir. Çabası vardır ama yolu kısadır, bitebilir.
Hocam çok enteresan bir nokta aslında. Yani hani rahmet olsun İbn Batuta'ya, bizim onun bize katmış olduğu bu süre zarfında o kadar çok değer var ki bundan dolayı şüphesiz yeri bizde çok çok etkili, önemli. Ama diyorsunuz ki yani otuz yıla yakın bir seyahat sürecini otuz saniye içerisinde Cenab-ı Allah'ın lütfuyla gezip görüp müşahede edip dönecek kişiler de olabilir. Yani öyle miracı gibi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miracı.
Eyvallah.
Evet, belki binlerce yıla karşı şey. Yani, yani insanoğlu onu keşfetse, yapmaya çalışsa Ki bugün e, bir uçak bile işte belirli e, saat içerisinde ancak e, çok on bin, yirmi bin kilometreye çıkıp metreye çıkabiliyor.
Tabii. Evet. Evet.
E, ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakarsanız yani kainatın dışına çıkıyorsunuz.
Evet.
Kainatın dışı ne? Bilmiyoruz.
Evet.
İşte, işte ak noktalar, kara noktalar diye deniyor şu an. Bilmiyoruz ne kadar ne oldu. Ama e, Peygamberimiz göz açıp kapayıncaya kadar ki bir zaman kavramı. Daha yatak sıcaktı.
Yıllar önce bir Hollywood, evet.
Ya bu da bir, bu da bir seyahat. Yani bakarsanız işte bu, bu da bir seyahat.
Evet.
Bu da müthiş bir hicret. Bu da müthiş bir keşif. Neresi? Ee, cennet gelmeden cenneti keşif.
Evet.
E, Rüyetullah ki e, buna iman.
Aa, evet.
Ki belki de en büyük hedef, insan için en büyük hedef Rüyetullah.
Yıllar önce bir film seyretmiştim. Kontakt adında, Türkçe'ye mesaj diye çevrilmiş film.
Hı hı.
Ee, Jodie Foster'ın başrolünde oynadığı bir filmdi hocam.
Hı.
Orada aslında günümüzde bir yönü itibariyle astral seyahatler, şunlar bunlar konuşulurken yaklaşık yirmi küsür yıl kadar önce doksan yedi yapımıymış film.
Hı hı.
O zaman bu seyahati birazcık tasavvuf ehlinin tayyi mekan ve tayyi zaman kavramları üzerinden işlemişlerdi.
Zaten şey var, film atlarsanız filmlerde şey var, zaman makinesi şeklinde mesela.
Çok enteresan. Evet.
İnsanlar hep merak ederler. Hem yani yaşadığı andan itibaren, anından daha çok insanlar acaba bin yıl önce ne olduğunu çok daha çok merak ederler veya bin yıl sonra, işte şimdi yeni bir film var on bin, on bir bininci yılda mı ne falan diye ee, işte kum şeyi diye bir film, film var.
Evet.
O da mesela nasıl düşünüyor? sekiz bin yıl sonra insanlık nerede? Onu merak ediyor.
Hı hı.
Oraya gitmeye çalışıyor. Ee,
Ama bu seyahati yaparken de aslında bir yön itibariyle kişi kendi kurgusunu ortaya koymaya çalışıyor.
tabii tabii. Tabii. İşte seyahatte şu var.
Yani
Bakın keşifte de o var esasında. Bir bildiğiniz bir şey var. Onun e, sonrasını veya daha iyisini ve daha güzelini arıyorsunuz. Veya şu anda bir e, diyelim ki bir uçak var. Uçaktan önce efendim bu iki yüz yıl önce nasıldığını merak ediyorsunuz. Bunu merak ediyorsunuz. Nasıl uçuyordu <laughs> insanları merak ediyorsunuz.
evet.
Ve o tarihe gitmeye çalışıyorsunuz. Yani insanoğlu esasında e, tabiri caizse yerinde duramıyor. Yani yerinde, yani şöyle demek istiyorum.
Evet.
Biz oturduğumuz yerde yerinde duramıyoruz şu anda.
E yani tabii.
Yani bir anda işte efendim zihin, zihniniz başka yerlere gidiyor. Ee, bir de şunu da e, hikaye etmek lazım. Fiziksel e, seyahati önemli. Gerçekten önemli.
Evet.
Ama zihinsel e, seyahatin daha önemli olduğu inancındayım ben. Neden? E, engelli olabilirdik mesela şu anda yani. Yürüyemezdik, göremezdik, duyamazdık.
Evet.
Öyle değil mi yani? Bu, bu insan bu insan başka yerlere gidemez mi?
Elbette.
Hatta çok ilginçti. Mesela e, ama yine bir e, bir kişi ne yaptı? E, dolaştırdılar efendim şeyi, bir anda resmetti.
Evet.
Yani şey olayı resme dökebildi. E, bu görmedi, etmedi, yapmadı, dokunmadı.
Evet.
<laughs> Yani hani göremedi yani.
Yani
Hatta belki e, gözünle tasvir, mesela denir ya, resim için ta, önce gözle ta, şey yapmak lazım. E, görebilmek, bakabilmek lazım. Görmeden tasvir yapılmaz diye denir değil mi?
tabii.
Ama bu adam görmeden yapabiliyor. Demek ki zihinsel e, seyahatler bizi e, tasvire götürebiliyor.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik.
İhsan da böyle bir şey.
Aa evet. Çok güzel.
İhsan da böyle bir şey. Yani ihsan sorulduğunda ne? E, işte Allah'ı e, görüyor gibicesine e, ibadet etmek.
Görüyormuşçasına. Eyvallah.
Sen Allah'ı görmesen de Allah'ın seni gördüğünü devamlı olarak bilmek.
Eyvallah.
İhsan da bu.
Eyvallah. O zaman biz, bizim duamız olsun. Allah-u Teala bizi ihsandan ayırmasın her iki anlamda.
Cümle, şöyle, İnşallah.
<laughs> Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok keyifli bir sohbet oldu yine. Yani cuma gününü şenlendirmek herhalde cuma günü oturduğumuz yerde kalmamakla mümkün olabilecek anca. Ki Allah Resulü'nün günü gününe eşit geçen ziyandadır hadis-i şerif var. İzninizle ben bunu bir sonraki programın başlangıç cümlesi olarak ifade edeyim ve bunu anlamak üzerine günü gününe eşit geçmemesi insanın aslında bir sürekli devinim, seyahat ya da bir tekamül içinde olmasını mı işaret ediyor bize?
Tamam.
Onu anlamak için soracağım. Tekrar teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.
Eyvallah, sağ olun. Sevgili dostlar, bir beyitle aslında bugün programımıza son verelim diye arzu ediyorum. Yine kendi gönül dünyasında zihinsel bir seyahate çıkmış olan Salih Baba'nın çok güzel bir saptaması var. Diyor ki biz muhabbet erleriyiz, sohbeti can bizdedir. Bağı vahdet gülleriyiz, lal-ü mercan bizdedir. Gelmişiz mülki bekadan, aslımız hudur bizim. Biz hakikat erleriyiz, kamil insan bizdedir. Mülki bekadan geldik, bu bir seyahat idi ve yine mülki bekaya, o güzel cennet bahçelerine ve Cenab-ı Allah'ın rızasına kavuşma ümidiyle bir seyahat halindeyiz. Allahü Teala zihinsel seyahatimizi, zihinsel seyahati makbul olan kulların seyahatine ilhak eylesin diye dua edelim biz de. Değerli İhsan Açık hocamıza da sizler adına teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine haberler nokta com'da birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.